Ben uzman psikolojik danışman Selçuk Duman. Şimdi doktorama devam etmekteyim Necmettin Erbakan Üniversitesi'nde. 12 yıldır da bu alanda çalışıyorum. Danışanlarımızı kabul ediyoruz ve görüyoruz. Yani 2021 hepimiz için zor bir yıldı. Yeni yıla girerken de insanlar yeni kararlar alarak girerler. Aslında yeni yılın başlangıcında alınan bu yeni kararlar motivasyon adına çok güzel. Yani yeni yılda yeni bir ben lazım, yeni bir hayat lazım diyerek yeni yıla girmek çok güzel. Buradaki bence handikap genellikle insanlar yeni yıldan beklentilerini sadece yeni yıldan bekliyorlar. Yani hayat bana getirsin, yeni yıl bana bir şeyler getirsin diye bekliyorlar. Yeni yıl insanlara hiçbir şey getirmeyecek. Buradan kötü haber. Yeni yılda biz istediklerimizi gidip almazsak eğer. Yeni yıl kanlı canlı bir şey değil. Hayat bizim için kanlı canlı değil. Biz gidip aldığımızda ancak onu bize getirecektir. Bazı kuralları var. Esprisi de sanırım bu. Bir şeyi çok dilediğimizin en büyük kanıtı gidip ona doğru hamle yapmaktır. Harekete geçmektir. Eğer ben yeni yılda güzel bir ilişki istiyorsam bununla ilgili hamle yapmam lazım. Bununla ilgili bir şey yapmadan bir şey beklemek, geçen yılda yaptıklarımızın aynısını yaparak yeni şeyler beklemek Einstein'ın söylemiyle ahmaklıktır diyor. Eski şeyleri yapıp yeni şeyler beklemek çok da akıllıca değil galiba. O yüzden yeni şeyler bekliyorsak yeni yıldan biz kendimizde bir şeyleri yenilememiz lazım sanırım. Aslında yeni yıldan beklentilerimizde neyi değiştirip neyi değiştiremeyeceğimize odaklansak çok güzel olur. Çünkü değiştiremeyeceğimiz şeyler üzerinde fazlaca emek harcayıp değiştirebileceğimiz şeyleri küçümsediğimizden hayatımızda herhangi anlamlı bir değişiklik olmuyor. Biz değiştirebileceğimiz küçük şeylere odaklanacağız. Bir şeye odaklanmayacaksak o da şu: neyi değiştiremeyiz? Değiştiremeyeceğimiz şeylerden en yüksekte ilk sıraya koyabileceğimiz şey de şu olabilir. Başkasının iradesine bağlı olan değişiklikler. Yani benim mutluluğum, benim huzurum, benim başarım eğer başkasının iradesine bağlıysa işte burada bir beklentiye girmememiz lazım. Yani o değişirse ben mutlu olurum. O bana böyle davranırsa ben kendimi iyi hissederim diye hedefler koyuyorlarsa ne yazık ki hüsranla sonuçlanabilir. Çünkü danışmalarda da ben çok sıklıkla görüyorum bunu. Bir insanın kendi istemediği sürece değişmesi mümkün değildir. Bir eşeği suya götürebilirsiniz ama ona su içiremezsiniz. O yüzden değişim sağlayabilmemiz için kişinin kendinin istemesi lazım bunu. Bakın bir tane hikaye anlatayım size. Bu bir delinin hikayesi. Bir deli ya da bir akıl hastası diyelim biz buna. Tabii hikaye öyle anlatılıyor ama bir akıl hastasını hastaneye kapatıyorlar. Kişinin sorunu kendinin ölü olduğuna inanıyor. Ben ölüyüm, ölüyüm ve yememe içmeme de gerek yok diyor. Günlerdir yemesi içmesi için ona bir şeyler götürüyorlar ama ben ölü olduğu için yememe içmeme gerek yok deyip reddediyor. Artık ölmek üzere gerçekten ve doktorun aklına bir fikir geliyor. Gidiyorlar, diyorlar ki sen ölüsün öyle mi? Evet ölüyüm. Peki ölülerin kanı akar mı diye soruyor doktor. Evet, ölülerin kanı akmaz çünkü onlar ölüdür, kanları çekilmiştir. Ölü olduğum için kanım akmayacaktır diyor. Tamam o zaman diyor, elini uzat bana diyor. Eline küçücük bir iğne batırıyor. Ve elinden kanın damladığını görüyor akıl hastası.
Kan damlarken kana bakıyor, hayretler ve şaşkınlık içerisinde eyvah yanılmışım diyor. Ölülerin kanı akarmış. Şimdi burada bile ikna olmuyor. Kişi ikna olmak istemezse olmaz. Başkasının iradesine bağlı değişiklikler beklemeyeceğiz o yüzden. Kişiler genellikle karşı tarafın değişmesine bağlı olarak mutluluğunu oluşturan kişiler bağımlı ilişkiler geliştiriyorlar. Bağımlı ilişkiler. Karşıdakinin kaşının gözünün oynamasından bile bütün modu düşebiliyor. Hayatının gidişatı karşıdakinin ona verdiklerine bağlı oluyor. Karşı tarafa bağımlı bir ilişki geliştiriyor yani. Benim tavsiyem şu. İlişkilerle ilgili temel mottomuz şu olmalı. Ben bir insanın ekmeği aşı olmak istemem. Bence sen de isteme. Çünkü bir insanın ekmeği aşı olursan sensiz yapamaz. Ama ben bensiz yapabilsin, benimle yapmayı tercih etsin isterim. Benimle yapmayı tercih etsin. Yani bir insanın ekmeği aşı olmaktansa bence balı kaymağı olmak güzel. Karnını doyursun, ben onun için keyif, zevk olayım. Yani bensiz yapabilsin, benle daha güzel yapabilsin. Nazım Hikmet'in dediği gibi ben sensiz de yaşarım ama seninle daha güzel yaşarım diyor. Sağlıklı ilişkiyi oluşturan etmen, bağımlı olmayan, bağlı ilişkiyi oluşturan etmen de sanırım bu. Onsuz da yapabilir insan ama onunla her an yapmayı tercih ediyor. Bizim için kapının kilitleri sürgülü olmamalı. Bir ilişki bitirmek istediğinde bitirilebilmeli. Ya da sen de birine böyle bağlanmamalısın. Biriyle karnını doyurmamalısın. Yoksa o olmadan yapamam dersen çok fazla fedakarlık yaparsın, çok fazla kendinden verirsin. Bu da çok üzülmene sebep olur. Psikolojide sihirli değnek yok. Hatta o değişimden bahsettim ya, kişiyi biz bile değiştiremeyiz kendi istemediği sürece. Kişi önce kendinin değişmesi gerektiğini ikna olmalı. Yani sorunlu alanlarını fark etmeli. Sorunlu alanlarını fark ettikten sonra kendine yatırım yaparak ancak bu işin içinden çıkacağını bilmeli. Nehirler örneğini veriyorum genellikle. Bir gölü besleyen nehirler vardır bilirsiniz. İşte 5 nehirden birden beslenir göl. Ama o 5 nehir birden aktığında ona göl güçlü, görkemli ve kendine yetebilir halde olur. İşte nehirlerden birini işimiz, birini ailemiz, birini eşimiz, dostumuz, birini arkadaşlarımız olarak adlandırırsak, bir de sevgilimiz ya da işte bağımlı ilişkiyi geliştirdiğimiz kişi dersek, bunlardan herhangi birini beslemeyip sadece o bağımlı ilişkiyi geliştirdiğimiz kişiden o nehrin akmasını beklersek biz sadece ona bağımlı oluruz. Halbuki o da bize yeteri kadar besleyemeyeceği için gölümüz küçülür, cılızlaşır ve kendimizi güçsüz hissederiz. Yapmamız gereken şey olabildiğince fazla koldan beslenmek, hayatın içerisine tutunmak, arkadaş ilişkilerimizi, sosyal ilişkilerimizi yani işimizle ilgili şeyleri ne kadar çok artırırsak iyileşmeye, sağlıklı olmaya o kadar yaklaşırız. Sigmund Freud'un dediği gibi sağlıklı insan tanımını şöyle yapıyor. Diyor ki çalışabilen ve sevebilen insan sağlıklıdır. Çok güzel bir tabir. O yüzden kendimizi hayatın içerisinde tutarak iyileşme sağlayabiliriz genel anlamda. Ben onu nasıl unuturum diye soruyorlar genellikle ilişkilerde. Ben onu nasıl unuturum? Onu unutmaya çalışmaktan vazgeçerek.
Nasıl mutlu olurum sorusunun cevabına da aynı şeyi söylüyorum. Mutlu olmaya çalışmaktan vazgeçerek. Şöyle söyleyeyim size. İnsanlar gözlerini kapatıp bir fil düşünmemeye çalıştıklarında fil akıllarına gelecektir. Fili düşünmemek için aslanı düşünmek lazım. Tabii o aslan bir fili avlıyor değilse. Biz eğer bir şeyi unutmak istiyorsak onu unutmaya çalışmaktan vazgeçmeliyiz. Unutma, çünkü geliyor bana insanlar şunu söylüyor. Hocam Leyla'yı unutamıyorum. Leyla diyerek akşama kadar Leyla'yı unut, Leyla'yı unut, Leyla'yı unut diyerek Leyla unutulmaz. Onun yerine başka şeyler düşünerek, zihnimizi başka yerlere odaklayarak bunu yapabiliriz. En azından bağımlı bir ilişkiden kurtulmanın, birisini unutmanın yolu olarak da bunu söyleyebilirim. İnsanlar kendileriyle ilgili şeylerden yüzleşmekten kaçmamalılar. Üzülmekten korktukları için yüzleşmekten kaçıyorlar. Halbuki üzülmek, hatalarımızla yüzleşmek bizi iyileştiren temel unsur olacaklar. İnsanlar acı hissetmekten o kadar kaçıyorlar ki, yani şey gibi bu, karnım ağrıyor ama ilaçla bastırayım demek gibi. Halbuki orada bir yara var ve büyüyor olabilir. İnsanlar yaraları olduğunda hastaneye giderler. Psikolojik olarak sıkıntıda hissettiklerinde, canları sıkıldığında, üzüldüklerinde de bir yara olabilir işlerinde. O yarayla yüzleşmekten kaçmayıp bir yardım almaya ya da yüzleşmekten kaçmayıp bu sorun üzerine gitmeye çalışabilirler. Böylelikle yara büyümeden önleyebilirler.